Nereden çıktı? Yalvarsam basam da
Acılar birden biter mi? Bir melek özleminde suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Böyle böyle biter mi? Bir menekşe kokusunda.
Elazığ'da çalışırken arkadaşlar, yani tüm depremlerde on altı yılımı verdim ben bu işe. Gitmedim, görev yapmadım, iş kalmadı. Eksikleri hep yaşanmışları anlatıyorum.
Kızılay Erzincan Şubesi olarak Genç Kızılay Başkanlığı'nda Erzincan'da görme engellilerimize yönelik farkındalık oluşturulması açısından bir faaliyet yapmak istedik. Genç Kızılay ekiplerimiz görme engelli bireylerimizle birlikte yeryüzü doktorları, yine genç yeryüzü doktorları, AFAD'dan bazı arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir eğitim verildi. Eğitimin amacı şuydu: biz Kızılay olarak onlara hem bir farkındalık oluşturalım, görme engelli bireylerin aslında zahiren göremediklerini, gönülen gördüklerini, evet, bu gönüllerinin nelere, e, nasıl hissettiklerini onlara hissettirmekti. Ve bu e, çalışma çerçevesinde çeşitli ilk yardım eğitimleri, afet eğitimleri verildi. Amacımız böyle onların e, tabii toplumun içerisinde birer birey oldukları, toplumun birer parçası olduklarını hissettirmek ve onları da e, ileride yaşayabilecekleri herhangi bir ilk yardım faaliyeti, herhangi bir afet faaliyetinde de hazırlıklı olmalarını sağlayabilmektir.
yedi on dört Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası'nı biz de Genç Kızılay olarak e, görme engelli vatandaşlarımızla birlikte geçirmek istedik. Programımızda ise görme engellilere farkındalık eğitimleri verdik. Bunlardan ilk olarak İlhan Açıksöz tarafından görme engelliler hakları ile ilgili bir eğitimi verdik. Yeryüzü doktorları tarafından da görme engellilere e, uygun bir şekilde ilk yardım eğitimi verildi. Daha sonra AFAD tarafından görme engellilere uygun olarak doğal afetlerde nasıl davranmalıyız, nasıl korunmalılar gibi eğitimler düzenlendi. Ve programda son olarak da gönüllü arkadaşlarımızla birlikte empati parkuru düzenledik.
Kızılay'ın Bizi daveti üzerine geldik, ortaklaşa bir etkinlik planladık. Biz e, buradaki engelli vatandaşlarımıza ve Kızılay gönüllülerine ilk yardım bilinci eğitimi verdik.
Evet, e, bildiğiniz gibi bu hafta yedi on dört Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Farkındalık Haftası. E, Genç Kızılay Kulübü e, bu konuda bir etkinlik düzenledi, farkındalık etkinliği. Benim de e, bir görme engelli avukat olarak e, engellilerin yaşadığı sorunlar, e, engelli hakları, e, bu haftanın önemi gibi konularda e, misafirlere, gönüllülere e, bir eğitim vermiş olduk. Yerel yönetimlerin bu konuda daha ciddi önlemler alması lazım. Kaldırımların görme engellilerin kullanımına uygun hale getirilmesi lazım. Mesela bu sarı şeritler olması gerekiyor. Görme engellilerin takip edebilmesi için, az görenlerin rahat hareket edebilmesi için bastonla, e, beyaz bastonla bunları hissederek kendilerini yönlendirebilmeleri için ana arterlerde e, bu sarı şeritlerin olması gerekiyor. Büyük şehirlerin tamamında bunlar var ama Erzincan'da yok. Mesela bunun dışında bu sessiz trafik e, yönlendirmeleri oluyor. Karşıya geçtiğiniz zaman size ışığın yandığını söyleyen. Büyük şehirlerde olduğu halde bu da bizim buralarda yok.
Zahiren görmek kolay. Gönül gözümüzle ilerliyoruz. Evet, şurada bir şey var mı?
Bey tam üç dakika yirmi yedi saniyede geçti. Bakalım siz
Hiçbir şekilde tahmin yürütemiyorsunuz.
Evet.
Yani.
Tamam, ben aldım. Tamam. Hı hı.